Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer daha güzel video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar siz beğenip abone olmasanız da ben sizin için videoya devam edeceğim. Yani o yüzden şimdi Piper'la oynayacağım. Arkadaşlar görev yapıp şu görevleri yapacağım. Ve kutu kasacağım arkadaşlar. Şimdi ilk oyunumuzdan başlayalım Piper'la. <clears throat> Piper'da da vuramıyorum. Şimdi hadi bakalım. Pearl ve Meeple. Herkes Meeple alıyor. İlk önce şunları alalım da. Şimdi biraz daha gideyim. Ay yanlış yere sıkıyorum. Tamam. Güzel. Juju var orada. Juju'nun bu niye oluyorsa çok hasar vuruyor. Ben oturdum yok edeyim. Şimdi kaldı iki için. Doldu tamam, ultim gel bakayım. Pearl. Pearl'ı alırsam iyiyim. Pearl yerinde dur be. Alamayacağım ama. Çünkü kötüyüm ben. Kötü oynuyorum ya. Her neyse. O da ay bekleyin. Ay bir şey gelebilir.
Buzz
<gasps> Efsanevi geldi arkadaşlar, efsanevi. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Hadi bismillah. Ya. Tamam, bu da güzel. Arkadaşlar bakın. Köpek balığı Gold'u çıkardım. Güzel. Ama bende daha güzeli var.
This is too easy.
Yani kullanırım yani. Ya keşke karakter çıksaydı. Şuradan bir kit gelseydi var ya, delirdim. Kit'i çok istiyorum arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar şimdi şeyle oynayacağım. Görevim olduğu şeylerle oynayayım ki şey yapacağım. Bakayım Piper'da görevim var. Bibi'den. Rico. Daha farklı karakterle oynayacağım. Bununla oynayayım.
Şimdi başlayalım ikinci oyunumuza. Tamam, efsanevi çıktı. Güzel karakter yanabilirdi ama gelmedi, canım sağ olsun, boşver. Bir dahakine belki gelir. Hadi bismillah. Şimdi ikinci oyunumuz savaş topu. Griff. Bunun ismi neydi ya? Ay. Hayır, bir şeyler yap. Yapamazdı ki, iki kişi vardı. Savaş topu girmeyeceğim ya. Savaş topunda şey oluyor. Şimdi ultim de oldu. Sıkıntı yok. Şimdi ay yanlışlıkla ultimi kullan. Hadi hayır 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 hayır. Of ya. Her neyse o da iyiydi. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlık isteği atanlar da kabul edeceğim. Beraber kupa kasabiliriz. Aydın bu. QOTB öyle bir şey işte. Şimdi bu değil, savaş topunu seçtireyim. Bunları toplayayım mı? Aşamalı da kasabilirim arkadaşlar isterseniz. İlk önce bir tek hesaplanmış. Hamza girelim. Hadi şu ikinciden bana bir kostüm ver lütfen. Kostüm diyorum. Karakter ver. Görev yapıp şu krediyi alacağım. Sonra şuna geçeceğim. Hangi görevlerim var? Tiki daha sonra oynarım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Üçüncü oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ben bir şey geleceğini nereden anlıyorum deseniz. Mesela kutu açıyorsunuz ya. Kutuda böyle para sesi geliyor ya. Ondan bir şey gelmiyor demek. Yani şey geliyor. Para. Şey gibi bir şeyler geliyor. Eğer bir şey gelmiyorsa, ses gelmiyorsa ya şey gelir, katlayıcı, jeton katlayıcı ya da güzel bir şey gelebilir yani. Ben ona odaklanıyorum. Bu da ay git artık. Dalacak üstüme şimdi.
Şimdi o da alsın. Hayır, o da şey, hayır ya. Tam ultimi atmıştım ama ya, niye işlemedi? Neyse. Arkadaşlar 633 oldu. Yine şey var. Eve gelmiş. Eve'yi açsam mı? Eve'yi sevmiyorum ya. Keşke başka şey gelseydi.
Look at this primitive life form. Pathetic.
Aha, bunu açabilirim aslında. Ama biriktiriyorum arkadaşlar. Ya Surge alacağım. Arkadaşlar Amber da gelmiş. Amber'ı da alabilirsem almayı düşünüyorum ama Amber'ın bir günü var. O yüzden hangi karakter oynayayım acaba? Son bir el atıp yeni kostümümle oynayıp videoyu kapatacağım. Bu sefer kutuları biriktirip size kutu açılımı yapacağım. Hadi. İnternet kesildi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Ufak bir internet sıkıntısı yaşadım. Tamam, şimdi devam ediyorum. Yeniden geldim. Şimdi arkadaşlar şunları biriktireceğim. Ben bu Gold'u daha çok seviyorum aslında. Hayır hayır hayır. Ya buna niye otomatik basmaktan? Arkadaşlar ben videoyu kapatayım en iyisi. Çünkü daha iyi video çekeceğim. Ama bunu yayınlayacağım. Çünkü efsane çıktı arkadaşlar. Bu kostüm de güzeldir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşürüz.